Bir binanın su gider borusuna sıkışan yavru kedi kanal görüntüleme cihazıyla yeri tespit edildikten sonra itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Tam şu bölgede. Tam bu bölgede.
Fevzi Çakmak Mahallesi İstanbul Caddesi üstündeki bir oyuncakçı dükkanının tuvaletinin duvarından kedi sesini duyan işletmeci durumu itfaiyeye bildirdi.
Kendi çabamızla kurtarmaya çalıştık ama yapamadık.
İtfaiye dükkana gelerek kedinin bulunduğu yeri tespit etmeye çalışsa da bunda başarılı olmadı. İşletme sahibi Seyhan Gençtürk Yüksel daha sonra dükkanına bir su tesisatçısını çağırdı.
Bir gün geçti, ses kesilir dedik, kesilmedi. İkinci gün oldu, yine kesilmedi. Üçüncü gün oldu, kesilmeyince artık son çare abiye başvurmakta bulduk, kendisi de sağ olsun.
Tesisatçı kanal görüntüleme cihazı kedinin yerini tespit ettikten sonra itfaiye ekipleri yeniden çağrıldı.
Tam şu bölgede. Valla biz normalde bu işlere bakmıyoruz. Biz su tesisatçısıyız. Bizi abi arayınca Taşköprü'deydik. Hemen geldik. İtfaiye bizden önce gelmiş. Yer tespitini yapamamış. Biz tam yerini tespit edip itfaiye çağırdık. Tam burada.
Duvarı ve su gider borusunu kıran itfaiye ekipleri yavru kediyi sıkıştığı yerden çıkardı. Kedi daha sonra Yalova Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Nerede bizim Gazi ya?
Burada. Yani bayağıdır orada galiba.
Çok kötü. 3 gündür ya. İlk gün geldiniz, şey yapmadınız.
3 gündür. Gözleri.
Çıkarmadınız.